Herkese merhabalar. Ee, sevgili hanımlar, bugünkü modelimiz böyle mavi renkle, bebek mavisiyle e, sarmalı bir model. Şişle yapılıyor, iki şişle yapılıyor. Düz örgü üzerine kuruluyor. Bakın alt kısmına ben haroşa yaptım. İsterseniz bir ters bir düz lastik yapıp örneği öyle de kurabilirsiniz. Evet, beş diş haroşa ördüm. Haroşamızın üzerine örneğimizi kuracağız şimdi. Ee, üç dört sıra, bakın dört sıra tam şurada alt kısımda düz örgü öreceğiz. Yani önleri düz öreceğiz, arkaları ters öreceğiz. İlk ilmeğimizi boş alıyoruz her zamanki gibi. dört sıra düz örgü öreceğiz. Dediğim gibi önlerde düz, arkalarda ters öreceğiz. Ben hızlı bir şekilde bu dört sırayı öreceğim ve daha sonra örneğimizi birlikte kuracağız. Ben dört sıramı tamamladım. iki sıra düz, iki sıra da ters ördüm. Bakın bu şekilde şimdi örneğimizi kuracağız. Ee, örneğimizi kurarken iki tane iki ilmek kenar için öreceğim. Bir tane boş alıyorum, bir tanesini de örüyorum. Yani iki tane ilmek baştan örmüş oldum. İpimi öne atıyorum. Bakın bir, iki, üç, dört ilmeği örmeden boş olarak şişimi aldım. Sağdaki şişimi. İpimi geriye aldım. Bu şekilde. Tekrar o dört ilmeğimizi soldaki şişime geriye alıyorum. İpliğimi buradan öne alıyorum tekrar. Bir daha dört ilmeğimi sağdaki şişime alıyorum. Bir daha ipliğimizi bu şekilde veriyoruz geriye. Bir daha bir, iki, üç, dört ilmeğimizi geriye alıyoruz. Bu defa dört ilmeğimizi örerek devam ediyoruz. bir, iki, üç ve dört. Şimdi dört tane ilmeğimizi hiçbir işlem yapmadan öreceğiz. Bakın toplam sekiz tane oldu. dört tanesini örgü yaptık. Yani doladık. dört tanesini boşalttık. Tekrar ipimizi öne alıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeğimi boşaldım. İpliğimi geçirdim şişimin arkasına. Sol şişime geri alıyorum. iki, üç, dört. İpliğimi bakın iki şişin arasından tekrar öne aldım. bir, iki, üç, dört şişimi sağa aldım. İpliğimi tekrar geriye verdim. bir, iki, üç, dört taneyi geri aldıktan sonra kalan dört ilmeğimi düz olarak örüyorum.
bir, iki, üç ve dört. Şimdi dört ilmek hiçbir işlem yapmadan örüyoruz. Aralara dört tane koyuyoruz. Bakın dört tanesine de dolama işlemini yapıyoruz. Tekrar ipliğimi öne aldım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi boşaldım. İpliğimi geriye verdim. Soldaki şişime geriye alıyorum. İpliği iki şişin arasından tekrar öne aldım. bir, iki, üç, dört taneyi geri verdim. Tekrar ipimi geriye attım. bir, iki, üç, dört ilmeğimi soldaki şişime aldım. Şimdi örerek gidiyorum. Toplam sekiz tane öreceğiz. dört tanesi örneğimiz, dört tanesini de boş bırakacağız. bir, iki, üç, dört. İpliğimi öne aldım. bir, iki, üç, dört tanesini boşaldım. İpliğimi geri verdim. Soldaki şişime aktarıyorum. İpliğimizi öne atıyoruz. bir, iki, üç, dört ilmeğimi tekrar sağ şişime alıyorum. İpliğimi geriye atıyorum. bir, iki, üç, dört. Tekrar öne atıyorum. Pardon, öne atmıyorum. Örerek devam ediyoruz. Kalan, sonda kalan iki tane ilmeğimizi de örüp sıramızı tamamlıyoruz. Her iki kenara da ikişer tane ilmek bıraktım. İki tane başa, iki tane de sona. Şimdi burada hiçbir işlem yapmayacağız. Yine şuradaki gibi dört sıra hiçbir işlem yapmadan tersleri ters, düzleri düz öreceğiz. Ben yine hızlı bir şekilde dört sıramı tamamlayacağım. Bir örnek daha birlikte kuralım ve videomuzu kapatalım. Sevgili hanımlar, ben bu dört sıramızı hızlı hızlı örerken siz de bu arada eğer kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu da açarsanız çok memnun olurum. Yine dört sıramı tamamladım. Ee, şimdi burada ne yapacağız? Ee, bu arada bıraktığımız dört tane ilmeklere örnek kuracağız. Örnek kurduğumuz yerleri bu sefer boş öreceğiz. Şimdi baştaki iki ilmeğimizi örüyoruz. Bakın örnek kurduğumuz dört ilmeği öreceğiz. dört, beş, altı. Yani toplam altı tane ilmek örmüş olduk. iki tanesi kenar için ayırdığımız olan, iki, dört tanesi de örneğimiz. Şimdi ipimizi öne alıyoruz. Bakın dört tane yine boş alacağız.
İpimizi arkaya veriyoruz. Aldığımız boş ilmekleri sol tarafa aktarıyoruz. Tekrar ipimizi öne alıyoruz. İki kere bu işlemi yapıyoruz. İki kere dolama işlemini yapıyoruz. Tekrar arkaya atıyorum ve tekrar soldaki şişime alıp örerek devam edeceğim. bir, iki, üç, dört. Kalan dört tane ilmeğimi boş öreceğim. Yine ipimi öne alıyorum. Bakın dört tanesini boş alacağız. Örnek kuruyoruz. İp arkada. bir, iki, üç, dört. İpim önde. bir, iki, üç, dört. Sağdaki şişe aldım. İpimi arkada. Tekrar sol tarafa aktarıyorum ve şimdi örerek devam edeceğiz. Evet, dört ilmeğimi ördüm. Şimdi aradaki dört tane ilmeğimizi de öreceğiz. Yani bu e, sarma işlemini çapraz olarak yapıyoruz. Bir defasında sol tarafa, bir defasında bakın sağ tarafa. Bu şekilde örgümüzü devam ettireceğiz. Şimdi bir tane daha yapalım. bir, iki, üç, dört taneyi boşaldık. İpim geride. bir, iki, üç, dört taneyi sol şişe aldım. Tekrar ipimi öne aldım. Bir kere daha doladım. Şimdi bütün ilmekleri sonuna kadar, şişimizin sonuna kadar örüp çıkacağız. dört sıra hiçbir işlem yapmadan öreceğiz ve daha sonra bakın dört sıra hiçbir işlem yapmadan öreceğiz. Daha sonra yine bir alttaki örneğimizin üzerine denk gelecek şekilde bakın burada da göstereyim size. Bir buraya yapıyoruz, bir buraya, bir buraya, bir buraya. Çapraz olarak yapıp devam ettiriyoruz. Bu şekilde örneğimizi kuruyoruz. Örneğimizin duruşu bu şekilde. Çok cici bir model. Çok da basit bir model. Arka tarafı da bu şekilde. Şimdiden yapacak olanlara kolay gelsin diyorum. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.